Herkese merhabalar. Yeni bir hafta, yeni bir proje ile karşınızdayım. Daha önce iki renkli tokalar çalışmıştık. Bu sefer biraz daha farklı bir teknikle yine herkesin yapabileceği kolaylıkta keyifle renk renk yapıp takabileceğiniz bir toka projesiyle karşınızdayım. Böyle iki renk çalıştım ben. Bir tanesi kahverengi, taş rengi ve diğeri de yine taş rengiyle limon sarısı bir renk oldu. Böyle kıvırıp saçınıza taktığınızda da çok tatlı gözüken bir toka oluyor. Sizler de bu kolay projeyi, tatlı projeyi benimle beraber yapmak isterseniz videonun sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ben bu sefer iki tane renk kullanacağım yine. Bir tanesi yine taş rengi, diğeri de böyle bebek pembesi gibi bir renk, çok tatlı bir renk. Bu ikisini deneyeceğim. Bu koton iplerden ve daha farklı iplerden de kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bir tane lastik, şöyle ince lastik tokalardan var. 3 milimde tığımız var. Yine makasımız ve bir yün iğnesi elinizde bulunursa kesilen ipleri saklamak için de kolaylık sağlayacaktır size. O zaman haydi başlayalım. Evet, ilk yapacağımız işlem şu lastiğimizin içerisine ipimizi geçirdikten sonra bir düğüm atarak birleştirmek. Bu kalan ipimizi iç kısımda yürüterek ilerleteceğiz. Sık iğneler yapıyoruz ilk önce. Elinizdeki bu lastik tokalarınızın büyüklüğüne göre istediğiniz sayıda sık iğneyi yapabilirsiniz. Olabildiğince sıkı yapmaya ve olabildiğince fazla sayıda sık iğne yapmaya çalışacağız. Çünkü gevşek olduğunda şu aralardan siyah kısımlar gözüküyor. Mutlaka gözükecek ama ne kadar sıkı yaparsanız bu şekilde takmadığınız zamanlarda ya da bu şekilde saçınıza takıyorsanız eğer bir topuz vesaire kullandığınızda içerisinden siyah kısımların gözükmesini istemeyiz. Ya da elinizde atıyorum pembe iple başladınız, pembe bir tokanız varsa o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Esnetme yapacağız. Bu yüzden de yine aynı şekilde sık iğnenin bol olması, fazla sayıda olması gerekiyor. Şimdi olabildiğince şöyle arada sıkıştırmalar yaparak biz burada sık iğnelerimizi oluşturalım. Evet, şimdi mümkün olduğunca çok sayıda sık iğne ile lastiğin çevresini toparladık. Şimdi şurada şu işlemi yapacağız. Şöyle yaklaştırayım. Sık iğnelerimizin üstleri var. Şurada başak şeklinde olan üstler var. Bu üstlerden bize yakın olan şuradaki kısımları kullanacağız.
Bize bakan kısımları kullanacağız. Şöyle tekrar göstereyim, odaklanmamış. Bize yakın olan kısımları kullanacağız. Arka kısımdaki bu bölgeleri ise diğer rengimiz için ayıracağız. Yani sık iğnenin tamamına şu şekilde batmıyoruz. Bir kısmı bir renk için, diğer kısmı diğer renk için kullanacağız. Evet, son sıraya geldik. İlk zincirimizin bize bakan kısmını içinden ip geçirerek birleştirmemizi yaptık. 3 zincir çekiyoruz. Hemen yan taraftakinin bize bakan kısmına batarak bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Hemen yan taraftakinin sık iğnenin tepesine bize bakan kısmına batarak sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Hemen yan taraftakine batarak yine sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Hemen yan taraftakine batarak sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna geleceğiz. Orada küçük bir işlemimiz var. Sonrasında işlemler zaten hep aynı gidecek. 3 zincir, 1 sık iğne, 3 zincir, 1 sık iğne şeklinde toplamda 5 tane sıra olacak şekilde yapacağız. Sonra da diğer tarafımızın rengine geçeceğiz. Orada da aynı işlemleri uygulayarak tokamızı tamamlayacağız. Birazdan görüşmek üzere. Evet, sıranın sonuna geldik. Burada 1, 2, 3 zincir çektim yine. Şurada 2 tane daha yer var. 1, 2, 3 ve son olarak şuradaki ilk zincirimizin başlandığı yere kaydırmayla birleştirdim. Şimdi üst sıraya çıkacağız. Her üst sıraya çıkarken şunu da göstereyim. Bu üçlü zincirlerin ortalarından başlamamız gerekiyor. Bu yüzden ilk zincirimiz, üçlü zincirimiz var ve bundan sonraki her sıra için de geçerli bu. Kaydırma yöntemiyle bu üçlü zincirin ortasına geleceğim. Bir, ikinci zincirin de kaydırma yöntemiyle ortasına geldim. Yani burada ortadan başlıyormuş gibi düşüneceğiz. 1, 2, yine 3 zincir. Yan taraftaki üçlü zincirin ortasına batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Yandaki zincirimizin ortasına boşluğa batarak sık iğne yapıyoruz. Her üst sıraya çıkarken bu başlangıçta çektiğimiz 3 zincirin ortasına gelmemiz gerekiyor. Onu da kaydırma yöntemiyle birinci ve ikincinin ortalarını batarak kaydırma yöntemiyle çıkıyoruz üst sıraya ve bu şekilde ilerliyoruz.
Toplamda 5 sıra yapacağız. Her sıranın bitiminde dediğimiz gibi kaydırma yöntemiyle bir üst sıraya geçiyoruz. Zaten bu şekilde de hiçbir şekilde bağlantı yerleri belli olmuyor. Bir sonraki renge geçerken de bu sık iğnemizin arka kısmını kullanacağız. Arka kısmında zaten burada bizi bekliyor olacak bu sık iğnelerin diğer kısımları. Diğer renge başlayıp aynı işlemleri orası için de uygulayacağız. Bu beşli sırayı bir tamamlayalım. Diğer renge geçişi de gösterip bu tatlı tokalarımızı yapmış olalım. Evet, sıranın sonuna geldik. Toplamda 5 sıra olacak şekilde 3 zincir bir sık iğne olmak üzere sıraları tamamladık. En son 3 zincirimi çektim ve buradaki 3 zincirin başına batarak tamamlıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi burada kesiyorum. Bu kalan ipimizi arkada buradaki pembe kısımlarda örgüde gizleyeceğiz. Şimdi burada yapacağımız işlem diğer ip için geçerli. Diğer renginizi istiyorsanız yine pembe de yapabilirsiniz ya da sadece bu şekilde de bir örgü halinde kalabilir. Bunları artık sizin zevkinize göre şekillendirebilirsiniz. Şimdi burada örgümüzün arka kısmını çeviriyoruz. Burada zaten bizim sık iğnelerimizin diğer kısımları görülüyor. Burada başlangıç kısmındaki yere ipimizi geçirip orada bir minik düğüm atıyorum. Buradan tekrar aynı işlemleri yapacağız. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yan tarafındakinin başına battım ve bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu sırada bu ipimizi de aynı şekilde gizleme yapıyorum. Elimle sabitleyerek yan taraftakine battım ve sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 yan taraf ve sık iğnemi yaptım. Bundan sonraki işlemlerimiz de tamamen aynı. Başa geleceğiz ve sonrasında pembede yaptığımız işlemlerin aynısını burada da tamamlayacağız ve tokamız oluşmuş olacak. Tamamını bitirdikten sonra en son halinde beraber göreceğiz birazdan. Görüşmek üzere. Evet, son kısma da geldik. Burada da en son başladığımız yerde kaydırmayla bitirip bir zincir çekiyoruz. Ve burada artık ipimizi kesiyoruz.
Buradaki iplerimizi gizleyeceğiz. İç kısma doğru kaydırarak. İsterseniz tığla, isterseniz bir yün iğnesiyle gizleme işlemini de tamamlarsınız. Bu şekilde çok tatlı pembe ve yine taş renginden oluşan bir toka yapmış olduk. Şunu göstereyim sadece size. Buradaki ilk baştaki sık iğneleri ne kadar fazla yaparsanız buradaki kıvrılmayı o kadar fazla elde edersiniz. İkisinin arasında böyle bir fark oluşabilir. Hatta şu en kıvrım olarak az olan şu şekilde kıvrım sayılarının farklı farklı olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Ne kadar kıvrımlı, ne kadar böyle farklı durmasını istiyorsanız o şekilde sık iğnelerin sayısını arttırabilirsiniz. Bu şekilde farklı renkleri de çalışmış olduk. Umarım sizler de beğenir ve bunlardan yapmış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.